Herkese merhabalar. Klarnet için yeni bir video. Dersler kısa, üç dakikayı geçmeyecek. Kısa anlatacağım, döndürüp döndürüp izleyeceksiniz. Gördüğünüz klarnet, sol klarnet. Evet. Şimdi tüm klarnetlerde hangi klarnet çalarsanız çalın genel şudur. Duyulan ses farklıdır, üflediğiniz farklıdır. Şimdi sol sesi üflüyoruz. Bu boş. Üflediğinizde hemen sesin çıkması lazım, kesin ve net. Çünkü kamışı fazla sıkarsanız ses çıkmaz. Kamışı fazla sıkmayacaksınız. Sol. Şimdi fa geliyor. Şimdi mi sesi. Arkadaki delik ve ön. Şimdi re. Re. Do. Sadece şu üç parmak. Do. Sonra si. Sonra la geliyor. Sonra sol geliyor. Sonra fa. Sonra mi. Yapmanız gereken her sesi on beş saniye dümdüz üflemek. Sesi bozmayın şöyle. Dudağınız sabit olacak. Evet. Çok fazla uğraşmayın. Dediklerimi harfiyen yapın. Çok fazla bir şeye gerek kalmayacak zaten. Evet. Çok basit. Uzatmaya gerek yok. Görüşürüz. iki dakika otuz saniyede ders biter.